Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ben Eren. Bugün sizlerle Marvel Spider-Man 2'nin yeni bölümünde, hatta finale doğru yaklaştığımız bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hatırlarsınız önceki bölümde aslında simbiyotlar ordusuyla kapışıyorduk ve ben bu iki bölüm arasında, yani geçtiğimiz bölümle bu bölüm arasında bir canlı yayın yaptım. Canlı yayında kanal tekrarından bakabilirsiniz YouTube'daki videolardan. Haritayı şöyle göstermek gerekirse çoğu aktiviteyi yapmaya çalıştım. Tabi hala mesela şuradaki Symbiote Nest var. Bunu tamamlayacağız ama bunların hepsini daha sonra tamamlayacağız. Çünkü benim Miles'a geçmem gerekiyordu. Çoğu aktivite çünkü Miles'ın, mesela şu Prowler stash'leri olsun. Şu Mysterio olsun. Bunların hepsi Miles'ta gerçekleşiyor. Bu yüzden Miles'a geçeceğiz. İşte bu müzik işte müze görevi olsun. Bunların hepsi Miles'ta gerçekleşiyor. Şimdi o yüzden Miles'e geçip devam edeceğim sonraki kalan kısımlarda. Ama bu bölümde biz kaldığımız yerden devam edelim hikaye görevinde. Eğer ki oyun biterse ben geri kalan bu haritadaki aktiviteleri artık canlı yayında sizlerle tekrardan yapıyor olurum. Veya baktık ayarlayabilirsem finale gitmeden bir canlı yayında bütün her şeyi gerçekleştirip tamamlayıp sonrasında finale doğru gidiyor oluruz. Final bölümünü paylaşıyor olurum ben de. Bu arada canlı yayında Yuri'nin görevini yaptık. Bir tane Yuri'nin görevini yapmış olduk. O görevle birlikte o manyak ateş lideri diyeyim, Carnage'ı elde etti. Başka bir simbiyot ele geçirdi ve ismine Carnage dedi. Bu yüzden Carnage'ı da görüyor olacağız. Aslında onu da ayrı video olarak sizlere sunmak istiyorum ama bakalım denk gelirse tabii. O zaman biz kaldığımız yerden devam edelim. Ufak bir kostüm değişikliği yaptık Peter'la beraber. Bunlara gitmeyeceğim. Çünkü herhangi bir aktivite vermiyor ekstra. Evet, ufaktan da oyunun sonuna geliyorken oyun hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bence hikayesi kısa. Gerçekten kısa. Her şey çok hızlı gerçekleşiyor. Hani Miles'la şeyin Peter'ın etkileşimi bir tık daha fazla görmek isterdim ben. Ama onu çok koymamışlar oyuna.
Bir tık daha fazla olabilirmiş yani. Öyle diyeyim. Avengers binasının yanı. Hadi bakalım. Harry ile görüşeceğiz şimdi burada. O şekilde söylüyor en azından.
No sign of Harry.
Harry'den bir iz yok. Normalde burada mıymış?
What's that?
Bu bir
Happy birthday, Em. They say time heals all wounds.
ses kaydı.
That's a lie. Every day without you is worse than the last. If I lose Harry, I
Bu Norman Osborn'un ses kaydı.
don't know what I'll do.
Hani eşiyle konuşuyor.
It's really hurting. I need to find Harry and save him.
Hani doğum günün kutlu olsun işte Mary. Senin olmadığın her gün daha da acıtıyor. Ve eğer ki Harry'i de kaybedersem hani ne olurum bilmiyorum dedi. O dedi ki hani Norman Osborn çok acı çekiyor. Peter dedi ki.
Haven't heard from MJ in a while. I should give her a call.
Hani Harry'i bulmaya ve kurtarmalıyım dedi.
I hate this.
I love this.
You do?
Bunu çok seviyorum. Öyle mi?
Hit the nail on the head. Finally! Top story. Everybody's talking about it.
Kafadaki çiviyi çaktın diyor sonunda.
This is editor material.
Editor. <laughs>
Bu editör materyali.
Congratulations. Your first assignment, write more juicy stuff by tomorrow morning. Drama, controversy, just like this.
Like this.
Yarın sabah bunun gibi hikayeler yaz dedi.
Get writing!
Muazzam.
MJ.
I didn't get fired from the Bugle. In fact, I think I got a promotion.
Google'dan kurduğu kovulmadım. Hatta şey bile aldım.
Hey, that's what you wanted, right?
Yeah, I thought it was.
Terfi bile oldum.
Then that's great. Hey, listen.
Muazzam değil mi? Öyle düşünüyorum ama
Something's gone wrong with Harry.
What happened?
Harry ile bir şey yanlış gitti.
Well,
Hang on, someone's at the door.
it's kind of hard to explain.
Bekle, kapıda bir şey var.
Just promise me you'll stay away from him, okay?
Açıklaması çok zor ama ondan uzak duracağın söz var, tamam mı? MJ? Muazzam. Muazzam.
Harry, what the hell? Come on, MJ, pick up!
Hey, it's MJ. You can leave a message, but why would you?
Damn it!
If it's important, just text.
Please be okay.
Spider-Man, how are you feeling?
Anxious? Panicked?
I meant physical symptoms. Soreness? Fatigue?
Yes.
Dur Dr.
Wait, symptoms?
Connors dur ya.
I've been looking through years of research notes. The symbiote channels a collective consciousness.
That hive mind I was in.
Was is optimistic. It may still be inside you.
What?
Hala içinde olabilir.
Nothing to panic about, but perhaps you should come to the lab for some tests.
Can't, Doc. Bigger problems. Gotta go.
Hayda, içimizde birazı kalmış olabilirmiş.
Hang on, MJ.
Geldim.
MJ, where's Harry?
Pete, you look tense. Coffee?
We need to talk.
Konuşmamız lazım.
You must get tired making the world a better place every single day.
Çok yorgun olmalısın dünyayı böyle daha iyi bir yer haline getirmek için. Her gün boyunca.
But I can help.
Ama yardım edebilirim.
All you have to do is let me.
Tek yapman gereken bana izin vermek.
Wrong.
Bu sen değilsin. Yanlış.
This is the real me.
Bu gerçek benim. Çok iddialı değil misin? Değilsin. Yani. İddialısın ama gerçek sen değilsin.
I finally have the power to realize our vision.
Çünkü sonunda görümüzü fark etme gücüne sahibim. Sen
Giving up on me?
benden vaz mı geçiyorsun?
Harry, we need to get that thing off you.
Harry, senden çıkarmamız lazım o şeyi.
Do not call us
Sakın bize
a thing.
şey deme. Bir şey deme. Hani şey olarak hitap etme. Harry.
We are not Harry.
Biz Harry değiliz.
We
Biz
are.
we are Venomans. Al işte. Lan bırak lan. Sakın yapma. Onu da çevirdi.
Let her go!
Gitmesine izin ver. Aa, muazzam. MJ'de karısı yaptı. Şerefsiz. Ona ne kaçırdığını göster.
You can't have her!
Ona sahip olamazsın. Çok geç.
MJ, I'm sorry.
MJ üzgünüm.
MJ, just talk to me!
I'm done talking!
Bastım.
Done begging for validation from you, from anyone!
Validation? If this is about your job!
It's about me! Me! It's not my job or the stupid house! For once, not about you!
About me! MJ, what do you mean?
You stay out of this! I'm finally in control!
I don't want to hurt her.
Gel.
I know you're in there!
You always patronize us! Make it stop! Make it stop!
Dur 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 dur.
Don't let it control you!
Shut up!
Yanlış yaptım. Tamam, ilk fazı bitti.
Look at what you're doing! This isn't control!
Ne yaptığına bir bak. Bu kontrol etmek değil.
Complete control!
Ben tamamen kontrol içindeyim.
Pete! What's happening to me?
Yiğit, bana ne oluyor?
Yalandı. Kandırdı seni. Ay. Keşke Miles'ı çağırsaydık.
Don't listen to those voices! They aren't telling the truth! I heard them too! I know how it feels!
Always about you! You can't keep a job! You can't pay the mortgage!
I have a job! With Harry! We'll be okay!
And for how long? There's only one job you care about! Spider-Man!
That's not fair! People need me! You know that!
What would the city do without Spider-Man? Look how it's doing with you!
Yanaş yanaş gel.
I can still fix this!
Ha.
I always do! We always do!
I always come second! I live in your shadow where my dreams turn to dust! That is the truth!
What are you saying? You do make a difference! What you do matters!
Gel.
MJ, it's me!
No more! So loud! It hurts!
Acıtacak tabi.
Remember your book? You said you want to help people!
Kitabı hatırlıyor musun? İnsanlara yardım etmek istediğini söylemiştin.
Nobody read it!
Kimse okumadı.
Nobody cares!
Kimse umursamadı.
That's not true!
Bu doğru değil.
If I helped one person, it was worth it!
Bir insana yardım ettiysem bu değmiş o değmiştir.
I read it! It helped me!
Ben okudum. Bana yardım etti.
All I do is help you!
MJ,
My life is constantly interrupted by you! Looking for answers, please, because you lost a job! Oh, the pain!
Looking for answers. Please! Because you lost a job or can't pay a bill! I write words I don't believe in for a man I despise, so you can be happy!
Bastım. Gel bakayım.
I didn't realize! MJ, you can quit! I can figure something out!
I can't trust you! I can only rely on us!
No, I'm sorry, MJ! I was wrong! You don't have to trust me, but please, trust yourself!
Let me do what I have to do!
You're right! I've been selfish! I was so wrapped up in my own life, I never thought about yours! But let's handle this MJ's way! Let me help you fight this!
Ya.
MJ, please stop!
Too rough for you?
We can fight this, MJ!
We have had enough!
Ya. Of.
Still think you're stronger, do you?
Öyle de dur. Şey yap, hata yaptım.
I read it! It helped me!
All I do is help you!
MJ,
My life is constantly interrupted by you! Looking for answers, please! Because you lost a job or can't pay a bill! I write words I don't believe in for a man I despise, so you can be happy!
I didn't realize! MJ, you can quit! I can figure something out!
I can't trust you! I can only rely on us!
No, I'm sorry, MJ! I was wrong! You don't have to trust me, but please, trust yourself!
Let me do what I have to do!
You're right! I've been selfish! I was so wrapped up in my own life, I never thought about yours! But let's handle this MJ's way! Let me help you fight this!
Gel.
I know you're in there!
No more!
Ya. Bastım da.
Make it stop! Make it stop!
Durdur bunu, durdur bunu. Gel.
We can fight this, MJ!
Hadi üçüncü faz gel.
We don't need you.
Sana ihtiyacımız yok.
The city needs you. I need you.
Şehrin sana ihtiyacı var. Benim sana ihtiyacım var.
Don't lie to me!
Bana yalan söyleme.
Pete, I need you too.
Yiğit. Bir şey yapmana ihtiyacım var dedi. Söyletmedi.
You just want to stay the stronger half! What? Don't feel special anymore?
Wait, no! You're stronger than me in so many ways! You've been single-handedly holding our lives together! I'm sorry, MJ! I took you for granted!
MJ is gone!
No! You aren't! I'm sorry I caused you so much pain!
Gel saldır.
The house, my job, our life together! I promised you I'd be better, but I wasn't! I should have listened! I should have been there! We're a team! Me and you! I never want your life to be worse, to make mine better!
İkimiz takımız falan diyor.
Your dreams are just as important as mine!
You're lying!
You're just as important!
Senin hayatında önemli benimki kadar falan diyor.
Don't let it control you!
You can't stop us!
Vay be MJ.
Just talk to me!
We have had enough! So loud!
Ya.
Bitti.
This isn't what you want.
MJ, istediğim bu değil.
How do you know what we want?
Ne istediğimizi nereden biliyorsun?
You're Mary Jane Watson.
Sen Mary Jane Watson'sın.
Want the truth.
Sen doğruyu istiyorsun.
Yes.
Evet.
I want the truth.
Doğru istiyorum. Aa. Kaçacak mı böyle şimdi? Ha, polis sirenleri de geldi. Hiç. Ha, kendinden çıkarıyor.
Are you?
Öldü.
Am I?
Sen? Ben?
I'm okay.
Ben iyiyim.
Yeah, I think I'm okay.
Evet öyle. Düşünün. Öyle düşünün. İyiyim.
You did it.
Yaptın.
Wait.
Bekle.
Not yet.
Daha değil.
Watson, where are you with my apple fritters? I'm starving, and I refuse to...
Jonah? Kiss my ass. I quit.
Jonah? <laughs> Kıçımı öp.
You're so cool.
Ben çıkıyorum dedi ve çıktı. Çok havalısın.
I thought I'd lost you.
Seni kaybettiğimi sandım.
I think I've been lost for a while now.
Sanıyorum ki ben de bir süredir kayıptım zaten.
Not just to the symbiote.
Sen de simbiyota değil.
For months I've been trying to be something I'm not.
Aylar boyunca ben olmadığım bir şey olmaya çalışıyordum.
I'm glad you're back.
Geri döndüğüne sevindim.
Sorry.
Özür dilerim.
It wasn't you.
Sen değildin.
And I wasn't me earlier.
Öncesinde ben değilim.
Pete,
Pete ben.
it
Pete o
was like some kind of hive mind in there.
orada bir
I saw you. And Harry.
böyle bir akıl kovan aklına şeydik.
He was going after this
Onun içindeydim.
rock.
Seni gördüm. Ve Harry'i gördüm. O böyle bir kayanın içindeydi.
Miles is at City Hall.
Go.
Mile şehir merkezinde.
I love you.
Git. Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Ben seni seviyorum. Şehir merkezinde City Hall. Şehir binası. Belediye binası gibi düşünebilirsiniz.
I quit. Tamam, görevi yaptık.
Hey, you get my text? City Hall is bad, man.
Hey.
Head in there now.
Mesajımı aldın mı?
Yeah, sorry, things got complicated.
Belediye merkezi çok kötü adamım.
I'll be there soon.
Tamam, oraya gel dedi.
You think this is Harry?
Geleceğiz. Bu Harry mi?
It has to be. I just saw him in Queens. He turned MJ into one of those symbiotes, but worse.
What?
She's okay. She broke out of it. Luckily, faster than I did.
Evet.
Connors thinks I had the suit on too long, and now some of it is left inside of me.
You really meant it when you said things were complicated.
One thing at a time. See you soon, Miles.
I hear that. See you.
<laughs>
Reminds me, I owe someone else a call.
Peter?
Hey, Ms. Morales, you make it home safe?
Ha.
I was just, you know, I wanted to make sure.
Bu arada görüntü çok güzel be.
We're fine, we're fine.
Biz iyiyiz, biz iyiyiz.
And Peter, we're fine, too.
Ve biz de iyiyiz.
Next time, answer my calls.
Ama sonrakine aramalarımı aç.
Trust me, I'll be on my best behavior.
You'd better be. Now go help my son.
Git oğluma yardım et. Ver bakalım. Bunların...
This color palette. Why didn't I ever think of this?
Tamam. Şimdi bölüm bitirebiliriz. Bu görevimiz nerede olacak? Bakayım. Tamam, buna gideceğiz. Sonraki bölümde gideceğiz ama. Hemen bir skill'lerimize bakalım. Acil Miles'ta biz şey vermemiz gerekiyor. Çünkü Miles'ta neredeyse hiçbir şey yok. O yüzden biraz Miles'a artık verelim. Skill puan olarak. Çünkü Free'de de Miles'a takılacağız biraz. O yüzden Miles'a vermek önemli. O zaman sevgili arkadaşlar, sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Videoyu da beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Seriye tam gaz devam ediyoruz. Finale çok yaklaştık. Bay bay.